Elsalı pasta. Elsalı pasta.
Nasıl bir pasta istiyorsun?
Çok güzel.
Neye benziyor?
Güzel olacak, üstünde Elsa'sı olacak. Elsa yüzü olacak altlarında.
Altında ne olacak?
Altında Elsa'nın yüzü koyulacak.
Başka?
Başka bir şey koyulmayacak. Üstüne de Elsa koyulacak.
Yazı yazacak mıyız?
Hayır.
Yazı istemiyorsun.
Hayır, istemiyorum.
Pastayı neyle istiyorsun? Çikolatalı, meyveli.
Çilekli. Çilekli istiyorum. Süslenmiş meyvelerde. Altları da yuvarlak yuvarlak süslenmiş.
Tamam.
Bu kadarcık.
Yarın sana yaparız. Tamam?
Tamam.